Evet arkadaşlar, dükkan savaşına hoş geldiniz. Şimdi evet, burada ne alacağız dükkandan? 6000. 6000'i tamamlayıp şunu almamız lazım. Kuş lazım. Evet, burada dükkanda bayağı benim alacağım malzemelerim var. Evet, bugün şu dükkan savaşındaki 1000 puanımızı almak için uğraşalım. Evet. Evet. Bakalım 2 maçta mı yoksa 3 maçta mı alacağız hediyemizi. Bunu buradan karşılık verelim. Evet, rakip de vurdurmadı. Rakip geliyor. Evet, rakip fena geldi. Evet, rakip fena geldi. Buraya bir Valkürümüzü atmamız lazım. Yoksa götürecekler bizi. Evet. Az hasardan dönmemiz lazım buradan. Evet. <clears throat> Şimdi rakip hamlesine bakalım. Rakip hamle yapmadı. Biz Goblin kulemizi koyalım buraya. Rakipte de bir Goblin kulesi var. Evet, büyücümüzü atalım. Evet, onlara fırsat vermeden buradan fıçımızı da atalım. Evet. Rakip zor arkadaşlar. Rakibi de yenmek kolay değil. Atalım bunu da, attık. O kale gitti herhalde büyük bir ihtimal. Evet. Evet. Biraz zor gibi rakibi yeneceğiz herhalde bu gidişle. 47 saniyemiz var. 47 saniyede şuraya bunu atmamız lazım. Şuraya goblini koyalım. Evet, bakalım. Evet, iki tane fıçı attı. Evet.
Evet. 20 saniyemiz var. 17 saniyemiz var. Evet, kalemizi aldık. Evet, birebir. Evet, avantaj kimde? Avantaj kimde bakacağız. Bayağı zorlu bir maç. Evet. Evet, zor dedi. Evet, aldık. İlk önce kuleyi verdik ama evet, maçı aldık. Başarılı bir şekilde. Evet, güzel oynadık.